Hareketin ismi, ismi Wide Squat. Ee, tamamen iç bacak, kalça kaslarını çalıştıran bir harekettir. Hareketi inerken e, nefes alıyorum, çıkarken nefes veriyorum. İndiğim anda topuk merkezli olarak yüklenip popomu sıkarak yukarıya çıkıyorum. Nefes aldım, popomu sıkarak yukarıya çıktım. Popomun neresinde bir kağıt var. O kağıdı her nefes verdiğimde yukarı çıkarken sıkıyorum. Bunun amacı tamamen kalça kasını aktif hale getirmek, aynı zamanda iç bacağı çalıştırmaktır. Önemli olan şey yer çekimine karşı tamamen omurgamı dik pozisyonda tuttum. Aldım nefes ve verdim. Yine arkamda bir sandalye var. O sandalyeye oturdum. Ağırlık merkezini topuklarda ve yukarı çıktım. Haftanın en az üç günü yapılması gereken ve minimum on beş yirmi tekrar yapılması gereken iç bacak, kalça, popo çok kuvvetli bir bacak hareketidir.